Fatma Çelik, 14 Ağustos 2022, Yeniçağ. Hangi kurum kaldı güvenilir? Son ÖSYM skandalı Türkiye için hayati bir sorunu tekrar gün yüzüne çıkarttı. Kurumlara güven sorunu. Kuşkusuz toplumsal ilişkilerin temelinde olduğu gibi bireyle devlet ilişkisinin temelinde de güven yer alıyor. Güven, korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusu demek. Türk Dil Kurumu Sözlüğü. Devlete güven dediğimizde elbette ki devletin kurumlarına güvenmekle ilişkili. Peki ama hangi kurumlara? Yeni hükümet sisteminde güvenilirliğini koruyabilen bir kurum kaldı mı? Kurumlara güven, liberal demokrasinin sürekliliği için temel unsurlardan biri. Profesör Doktor Daron Acemoğlu, Ulusların Düşüşü isimli kitabında iyi işleyen kurumların bulunduğu ülkelerin diğerlerinden daha gelişmiş olduğunu ülkeleri kıyaslayarak anlatır. Gerçekten de kurumların işlerliği onlara güvenilmesini, kurumlara güven duyulması da gelişmişliği getirir. Nitekim ancak kurumlara güven duyulan yerde yatırım yapılır. Hukuk devleti olmak ancak iyi işleyen güvenilir kurumlarla mümkün olur. İyi eğitim, iyi hizmet, adalet, eşitlik hepsi güvenilir kurumlar sonucu sağlanabilir. Oysa kurumlara güvenmeme Türkiye'deki temel sorunlardan biri. Meclis Başkanı Şentop'un sene başında Kıtalar Arası Ekonomik İşbirliği Konferansı'nda söylediklerini hatırlayınız. Şentop, meclisin başındaki isim olarak çok taraflılığa ve mutabakata dayanan yönetişimden tek taraflılığa, popülizme, yabancı düşmanlığına ve kutuplaşmaya doğru kayma nedeniyle siyasi kurumlara güvenin azaldığı eleştirisini getirmişti. 7 Şubat 2022'de. Söz konusu konferansın teması ise demokrasiyi destekleyen etkin parlamentolardı. Yani bugün Türkiye'nin eksikliğini çektiği başlıca şeylerden biri. Madem Şentop'tan söz ettik, o halde meclisle başlayarak Türkiye'deki kurumlardan bazılarına sırayla bir bakalım mı? Hangisine güvenirsiniz? Meclise mi? Yeni hükümet sisteminde etkinliğini yitiren, tek kişilik hükümetten gelen talepler dışında kanun çıkaramayan meclise mi? Gücü bulunmayan meclis, bireylere hangi açıdan güven verebilir ki? Muhalifseniz veya talimatla hareket etmeyi beceremeyip görevden alındıysanız, muhtemelen hükümet, daha net ifadeyle Cumhurbaşkanı da size güven vermeyecektir. Hükümete bağlılığınız bulunduğunuz mevkiyi kaybetme korkusu veya çekincesiyle ilişkili ise zaten sözlük anlamına uygun güven duyduğunuzu söylemekte güç. Henüz taze bir skandal yaşanmış ve bu hususta sicili oldukça kirli olan ÖSYM'ye ne dersiniz? Güven veriyor mu size eğitim kurumları? Peki ya yargı kurumları? Karşısındakinin kimden olduğuna bakmadan, kim tarafından atandığını unutarak karar verebilen kaç yargıç kaldı? Tarafsızlık ve bağımsızlık yargı sistemindeki anlamını yitireli kaç sene oluyor?
Demokrasi dediğimizde elimizde kalan tek araç olarak seçimlerin yürütülmesi ve denetimini emanet ettiğimiz Yüksek Seçim Kurulu'na ne dersiniz? Mühürlü zarflar, aynı zarftan çıkan iki oydan yalnızca birinin geçersiz sayılması, eski kararlarıyla ters düşen kararları derken güvenilirlikle uzaktan yakından bağı kalmayan kurumların başında gelmiyor mu? Ya açıkladığı rakamların bilime değil, sosyal medya esprilerine malzeme olduğu Türkiye İstatistik Kurumu? İktisat teorilerine göre değil de talimatla faiz politikası uygulayan Merkez Bankası'na ne dersiniz? Ya yalnızca hükümetin göstermek istediğini izleyiciye sunan kamu medyası size güven veriyor mu? Hangisi hala güvenilir sizin için? Hiçbiri mi? Biri veya ikisi mi? Türkiye güven duygusunu kaybetti. Yalnız komşusuna, sokaktan yanından geçen insana karşı değil, devletine karşı da, devletinin kurumlarına karşı da. Bu hususta yapılan araştırmaların çoğunda ordu ve polis teşkilatının en güvenilir çıkması da belki bu güven eksikliğinin doğurduğu güvenlik ihtiyacıdır. Ne dersiniz? Fatma Çelik.